Arkadaşlar Mike Ozc, hoş geldiniz. Adaş'a acil boru lazımmış. Adaş'a boru yetiştireceğim. <laughs> Geleyim Adaş. Geleyim. <laughs> Vlog 101 olacak büyük ihtimal. Aynen öyle. Bakalım tatil günümüz yine ne yapacağız? Ano. <laughs> Ano gidiyor. İçiyor, içiyor. Ya arkadaş ya. Burgu almak istiyordum. Burgu yok. Kalmamış. Satılmış hepsi. Şundan ihtiyacım vardı. Makita. Arkadaşlar Türk Mahallesi dediğimiz yerdeyiz. Schaerbeek'te. Çorba time.
O makine sağlam bir makineye benziyor.
Arkadaşlar Metin Pide'den çıktık. Karşı yola geçelim. Metin Pide'den çıktık. Metin Pide şöyle bir anısı var bizde. Hemen bir göstereyim, dış mekanı göstereyim. Öyle. Hop hop hop, pardon. Kusura bakma abi. 1985'ten beri arkadaşlar Metin Pide var. Ve biz Hollanda'dan taşınırken yaşım tam 8. Babam haftada bir kere her zaman pideciye getirirdi. Orada bir çorba pide ne içerdik. Öyle bir anısı var bize arkadaşlar. Şimdi arabaya bir binelim, borcumuzu ödeyelim. Böyle arkadaşlar, yani ne diyordum? Babam böyle haftada pazartesileri, yani haftada böyle bizi alırdı. Annem ailecek pide yerdik. Ve öylece de arkadaşlar böyle hep Metin Pide'ye gelirdik. Hep oranın pidesi çok güzel, çok meşhur. Yılların da mazisi var. O yüzden öyle bir anısı var, bir güzelliği var. Nereden baksan 21 senedir yani o mekana gidiyoruz. Hollanda'dan taşındık. Tek bildiğimiz yer Chaussée. Yani bu Türk mahallesi dediğimiz Türk restoranların olduğu yerler arkadaşlar. Öyle var arkadaşlar. O yüzden oranın bir özel anısı var, hatırası var. Güzel anıları var. Kesinlikle tavsiye ederim yani. Metin Pide'ye uğrayıp bir çorba. Pidesi çok güzeldir. Pide içi yemeği yani kesinlikle kesinlikle öneririm arkadaşlar. Şimdi Adaş'a hortum yetiştirme. Geleyim Adaş. Geleyim.
Yine en sevdiğim mekana geldik. Prens. Sakin, huzur dolu. Arkadaşlar şimdi ben sizi duyar gibiyim. Ne yapıyorsun orada abim diyeceksin. Vallahi arkadaşlar genelde oturuyorum yapayalnız. İşlerimi her şeyi düzene koyayım. Bütün yapmam gereken mail falan filan öyle işlerini düzene koyayım. Ondan sonra da rahatça ondan sonra da işte yani her şeyi bir düzene koyayım. O kadar kolay. Bütün stres sinirimi atıyorum yani. Çünkü bütün işlerimi halletmiş oluyorum. Bakalım Oğuzhan çalışıyor mu bugün? Çalışmıyor. Tamam. Oğuzhan'a selam veremeyecek. Gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz mekana. Selamun aleyküm. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsun burada diyeceksiniz. Vallahi arkadaşlar misal genelde en önemli işlerimi yaparım. En önemli işlerimle ilk başta mobilya. Mobilya işlerini hallederim. Reklam meklam falan geliştirme, video, tasarım, grafik, video, internet, webshop derken hani ilk başta internetle ilgilenirim. Bütün uzaktan yapabileceğim şeyleri yaparım. Storyler hazırlarım falan fişman. Ondan sonra bir hesapları böyle bir gözden geçiririm. Misal yatırımlarımı, kripto mipto olsun falan. Öyle küçük deliliklerimi diyorum ben ona. Deliliklerimi bir gözden geçiriyorum. Ne olmuş, ne olmamış, ne gidiyor, nasıl gidiyor, nerede hata yaptık. Onlar bittikten sonra ya zaten bitmiyor onlar da. <laughs> Onlar bitmiyor zaten de. Şöyle bir olay var. Misal bitmiyor dediğim şu 9 aydır. Misal internetle ilgileniyorum. 3 senedir şu reklamlarla uğraşıyorum ve sonu gelmiyor. Sonu gelmiyor. O yüzden süreklilik lazım. Bir de huzur lazım. Yani hiç kimse etrafımda olmamalı. Öyle rahatsız edilmemem lazım. Aa, şu bu falan diye. Burada da herkes gelmiyor. Biraz daha pahalı olduğu için bura misal nargileni 10 euroya içebiliyorsun. 10 euro içeceği içinde istediğin her yerde içebiliyorsun nargileyi.
Burada misal sadece nargile 15 euro alıyorlar. Her içecek 5 euro. Yani burada iki katıyla çıkıyorsun. 20 euro ödüyorsun. Bir oturup kalkmayla. Ondan sonra bir de bir içecek daha alırsan 25 euroya varıyorsun. O yüzden burayı da pek tanımıyor herkes. Herkes bilmiyor. Pahalı olduğu için herkes gelmiyor. Daha çok sakin müşterisi var. O yüzden burayı çok seviyorum. Geliyorum. Çantam zaten her zaman üstümde. Koca çantayla dolaşıyorum. İşimi burada yapıyorum rahatça. Ondan sonra planlarımı yapıyorum, projelerimi yapıyorum. Öyle vallahi arkadaşlar. Ha bu arada benzin videosunu hemen atladık. 120 eurodaydık galiba. Arkadaşlar 120 euro benzin için. Yani 120 euro kaç yapar? Bakayım. 120 euro hop. Kere 20 TL 18 mi oldu? 2160 TL. Bir depo doldurduk. Haydi bismillah. Az sonra devam ederiz arkadaşlar. Ben biraz tadını çıkaracağım. Görüşürüz. Adaske. <laughs> Ne yapıyorsun?
Merhaba telefon.
Bir kere dur. <laughs> Bir kere dur. Yakından çekeyim sen. Ne yapıyorsun Adaske? Nasıl gidiyor?
Tamam Adaşke.
Kağıt küreğin içine boğuluyorum he? Geçmiş olsun. Adaske küfür etmeden ben kapatayım. <laughs>
Beni mi çekti?
Yes. Adaske hesabı dedi. <laughs> Tamam, salut. Adaske kesene bereket. <laughs> Gönlü yürek. Yüreği bol adam. <laughs> 100 numaralı adam. <laughs> Adaske. <laughs> Adaske. Adaske. Hortum hortum dolanır. Adaş hortum kullanır. <laughs> Hortum hortum dolanır. Adaş hortum kullanır. Hortum adaştan güzel. <laughs> Güzel hortum kullanır. <laughs> Lan adaşke. <laughs> Adaş hortuma güzel. <laughs> Adaşke. Hortum. <laughs> Adaşke. Hortum. <laughs> Ve Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Böyle ucuz kurtulamazsın dayı.
<laughs> Kuyruğunu düzelttim ha. <laughs> Geç sen kuyruğunu düzelttin. <laughs> Ve hortum adaşa teslim. <laughs> Adaş hortum kullanır. <laughs> Dertlerimiz sulanır. Aa, boyamış.
Vay.
Güzel olmuş. Vallahi adaş maşallah.
Maşallah sizin de bahçe bayağı büyükmüş.
Vay. Aa, çöpleri çöpe çıkarmışsın.
Ya.
Çöpleri çıkarmışsın.
Vay, boşalttım arkayı.
Buraları bir temize çektin mi sen bu?
Aynen.
<laughs> Tut şunun ucunu deşelim abi. <laughs> Hesap mı vereceğiz? <laughs> Deşelim abi. <laughs> Arkadaşlar Mike ozc hortum. <laughs> Adaske. <laughs> Adaş bize hortum tutturuyor. Vay adaş vay. Bu hortumlu günleri de mi görecektik? Açtın.
Gelmedin mi daha? Yavaş yavaş dur.
Vay adaş vay. Bize hortum tutturan adaştan <laughs> hayatta ne yapmaz?
Geldi mi?
Sanki hareketle şey gelecek gibi, dur. Je voyais quelque chose bouger.
Kaç metre?
Hoppa.
Evet.
Ve hortum.
<laughs> Tamam birlikte.
<laughs> Hayırlı olsun. Arkadaşlar Mike ozc. <laughs> Hadi vatana millete <laughs> hayırlı olsun, suyu bulduk. <laughs> Ne güzel tutuyorsun. <laughs> Ne güzel tutuyorsun. <laughs> Adaşke.
Emirdağ'da geliyor.
Arkadaşlar Mike OZC'de bir ilk. <laughs> Adaş hortum tutuyor. <laughs> Ne güzel suluyor, ne güzel suluyor. <laughs> Adam bir suluyor, bir suluyor. <laughs> Maşallah adaş. Eline de pek yakışıyor. <laughs> Zoom yapmam lazım var. <laughs> Hortum hortum dolan gel. <laughs> Adaş hortum gel. <laughs> Hüt tütü maşallah. <laughs> Adaş nice hortumlar tutasın. <laughs> Gördüğünüz gibi adaş heyecanlı. <laughs> Vay be. Adaşke. Sen bu işi yaptın. Buranın ilk halini hatırlıyorum. Buranın ilk halini hatırlıyorum. Perişan.
Eski halde.
Perişan.
Çöp.
Çöp, aynen. Çöp. Nasıl güzel suluyor adam. <laughs> Vay be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, adas suluyor. <laughs> Adas suluyor.
Şunun ucunu
<laughs> Şey mi abi? <laughs> Adas suyu harika sulama sistemi. <laughs>
Evet. Testten geçtiğine göre artık temizlik olabilir.
Aynen. Temizlik olabilir. Ne diyoruz? Temizlik imandan mı geliyor?
Aynen.
Temizlik imandan geliyor. Ondan sonra iki rekat namaz kıldın mı aç dükkanı. Okey. Yo yo. Arkadaşlar hortuma yardım lazımmış. <laughs> Geleyim. <laughs> Geleyim adaş.